Evet dostlar, güzel bir günden herkese günaydın. Bugün bilenler biliyor bu merayı. Çandarlı Liman'dayız. Şu güzelliğe bakın, güneşin doğuşuna. Şu anda saat 8. Bir yarım saat önce falan geldik meraya, 7.30'da. Oltamı attım, sörf oltamı. Birazdan bir tane daha sörf oltası atacağım. Kabuklu sünnes taktım arkadaşlar. İki oltamda kabuklu sünnes takacağım. Su üzerine de bırakmayla sardalya deneyeceğim. Sardalya bırakacağım. Bir yandan da spin oltamı getirdim. Spin yapacağım. At çek. Bugün yanımda Mustafa var. Mustafa ile beraber geldik. Mustafa da daldı arkadaşlar denize zıpkınla. Bakalım görünüyor mu? Şu anda kefal çok fazla var. Kefaller var suda. Ben suyun üstünden çalışacağım. Mustafa da suyun altından dipten çalışacak. Bakalım bugünkü nasiplerimiz neler olacak. İnşallah güzel balık alabiliriz. Ve sabahın bu saatine geldiğimize ve emeğimize değmiş olur. İzlemede kalın. İyi seyirler. Bakın burada ne var? Mustafa pusuya yatmış. Zıpkın ucu görünüyor. Şurada. Gelip geçen balıkları vuracak çakal. Evet arkadaşlar, saat 9.30. 9.30 oldu. Maalesef bu saate kadar balık vuruşu, gelişi yok. Mustafa beklemede. Oltamın birini arka tarafa attım arkadaşlar. Kabuklu sünnes. Diğeri ön tarafta. Bekliyoruz bakalım neler olacak. İnşallah balık alabiliriz. Evet, saat 10 oldu arkadaşlar. Mustafa şimdi tekrardan dalışa başladı. Ben de tek iğneyle serbest bir şekilde tek iğne şeytan oltasıyla sünnes taktım. Kupa falan avlıyorum. Öyle zaman geçiriyorum. İki oltam da suda. Kabuklu sünnes var. Mustafa'ya bakalım. Lambukalar geziyor arkadaşlar. Lambuka vurmaya çalışacak. He.
Aa, zıpkınla vurdu bak. Vallahi elinde.
Evet, Mustafa bir lambuka vurdu.
Buti al buti.
Vereyim mi kançeyi?
Teli gönder.
Tamam.
Kelebeği kapattı, yukarı yüzdü çıktı.
Gördüm ya, kaçtı. Zaten yakın vuruktu ya. Kaçtı arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Belki yenisi gelir alırız. Kaçırdık lambukayı. Arkadaşlar saat 11.30 oldu. Yemli oltalarıma balık vurmadı. Hala suda atıyorum, çekiyorum, yemlere falan baktım. Duruyor olduğu gibi daha. Zaten gelirse büyük çupra gelecek. Biliyorsunuz benim takımı. Şimdi LRF oltama tek iğne bağladım. Sülnezle kopez mopez yakalıyorum. Öyle zaman geçiriyorum. Şöyle göstereyim kupaları. Kupaların boyu güzel. Porsiyonluk, kızartmalık, yemelik. Bakalım, beklemeliyiz. İnşallah güzel bir boy balık da alırız. Öyle dönüş yaparız evimize. Bir tane lambuka geçti. Mustafa'ya uzak geçti. Başka gelen yok. Burası Galata Köprüsü gibi oldu arkadaşlar. Çok kalabalık. Herkes sardalya ile palamuda deniyor. Lambuka'ya deniyor. Ama maalesef daha lambuka ve palamut alabilen yok. Hatta kaç haftadır, hatta bir aydır kadar bu limanda torik, lambuka alanlar vardı. Gruplarda görüyoruz. Şu anda rüzgar da çıktı. Yani limanın arka tarafı bayağı bir dalgalı. Ben de ümidimi kestim. Kabuklu süneze hiçbir şey vurmuyor. Kabuksuz attım. 3 sefer attım. Anında ufak balıklar bitiriyor zaten. Üzerine sadece yem ipi kalıyor. Bekliyoruz. Evet, bir lambuka vurdu Mustafa şimdi. Söndür. Şimdi onu yukarı alacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatayım. Yukarıda tekrar açarım. Evet arkadaşlar. Lambukayı şimdi çıkardım. Tabii kanını akıttım arkadaşlar. Biraz kestim. Bu tür hayvanların, palamut, torik, lambuka türü hayvanları kanını akıtmanız gerekiyor.
Bir tane vurduk. Bakalım ikincisi gelecek mi? Bekliyoruz. Oltalardan ses yok. Şimdi benim oltayı çektim. Yem takmıştım kabuklu sünez. Bu sefer sünez ufak olduğu için tek iğne yaptım şu şekilde. Yem olduğu gibi duruyor. Hava devam. Evet arkadaşlar, saat 1.30 oldu. Şimdi ekipmanları falan toparladık. İzlediğiniz gibi kabuklu sünez olsun, kabuksuz sünez olsun, su üstü sardalya olsun. Her şeyi denedik. Bugün balık alamadık, büyük balık. Bugün Mustafa vurdu bir tane. Bir lambuka, kefal. Ben de gerisinde ufak balıklarla koşturdum. Kupa yakaladım. Boş vakitlerimizi değerlendirdik.
Bir tane yırttı kaçtı.
Aynen, bir tane yırttı. O yırttığını ben yukarıdan çektim herhalde. İnşallah çıkmıştır o da. O da bunun kadar vardı. Balıklarımız bu şekilde arkadaşlar. Lambuka. Aynen, kılıç balığı bir ara geldi, atladı karşımızda.
Kefaller ekmeğe bir sardı kaçtı.
Şöyle bayağı bir uzaklarda atladı kılıç. Selam verdi bize.
Lambuka geliyormuş. Çek. Çek çek. Ha gördüm. Bak bak çek.
Ha gördüm, ekmeğe geldi.
Allah Allah. Çok uzak ya.
Ekmek yiyen lambuka mı olur ya?
Uzak.
Buradaki ekmeğe gelir belki.
Yaklaş be.
Şöyle açık yanaşsana, yanaş yanaş yanaş. Göster bana, yanaş.
Olsaydı işte şimdi yapacağım.
Sersemledi hayvan.
Oynat sen bunu oynat.
Kaçtı. Ya bayağı yakın geçti ama vurduğunda. Dibinden de olmadı. Biraz daha yanaşsaydı bu ekmeğe.
İyi nişan aldım ama.
Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Bir aksiyon yaşadık tam videoyu kapatırken. Kopezlerde kullandığım takım tek iğneli normal bir takım arkadaşlar. Ana beden fır döndü iğne. Yani bu kadar basit. Kurşun falan takmıyorum. Havada rüzgar yoktu. Rüzgar olsaydı 1 gramlık kurşun takıyorum, kıstırma. Balıklarımız da bu şekilde. Yani bu avlık bizden bu kadar. Çandarlı Liman'da durum bu şekilde. Şimdi videoyu kapatıyorum. Biz burada bir yarım saat daha duracağız. O süre zarfında yine lambuka kıyıdan geçerse zıpkınla yukarıdan vururuz. Videonun sonuna eklerim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.